Aşağı mı ineyim?
Yok yok, sen değilsin, sen değilsin.
Allah.
Kaç!
Korku.
Birimizi aldı galiba.
Yo, ben buradayım.
Lan
Kaç! <laughs> Çıkın.
Beni aldı galiba.
Ben kaçtım.
beni aldı beni. Beni aldı beni aldı.
La geliyor!
Neredesin?
La geliyor! Lan neredesiniz?
Oğlum buna mavi ışık yaramıyor.
Medkit medkit medkit.
Ben ben kurtarıyorum seni.
Medkit ver.
Lan gitme gitme.
Nereye kaçıyorsun salak herif?
Çok korktum, çok korktum.
Biri öldü.
Oh, çok korkmuştum.
Yok.
Lan üst kattayım ben.
Yasin. Yasin nerede? Yasin en aşağı doğru gelmeye çalışıyor.
Dur dur dur.
Burada, hala burada.
O keko aşağıda.
Kaçın abi kaçın.
<laughs> Şuradan yukarı çıkalım.
Gel gel, ben Yasin'in nerede olduğunu biliyorum abi, gelin.
Lan üst kattayım ben. O deminki kadının olduğu yerden üst kata çıktım.
Tam şuradan çıkalım çıkalım.
Gelin gelin.
Burası neresi?
Üzerine gitmiş kadının manyak herif.
Ege abi, Ege abi sakın kadın alınca çığlık atma, tamam mı? Sakın.
Neden?
Çok korkunç çünkü.
Burada bir kadın var.
Ne yap?
Lan!
Çığlık atma.
Neden?
Gelin şuraya, gelin şuraya. Üst kata gelin.
Benim çığlık atmak mı korkunç?
Lan tekim!
Lan dur oğlum.
Bu hareket
Neredesin?
Bu niye hareket ediyor?
Aa!
<laughs>
Lan geliyor!
Uygar koş koş.
<laughs> Neredesin oğlum?
Ana, aşağı indim. Deminki camlı yerdeyim. Siz neredesiniz?
Bizim
Camlı yer mi?
Aa,
Mı mı mı?
Evin dışındayım.
ben tam oradayız.
Evin dışındayım.
Evin dışına niye?
Lan üst katta Keko, üst katta. Kim abi o?
Üst kata indik oğlum biz aşağı.
Heh.
Oğlum sen evin dışına niye çıktın?
Tamam yok yok, evin dışında biri var yanımda benim.
Nasıl?
Oğlum bu kızıl saçlı sen değil misin?
Benim.
<laughs>
Mal ben, ben benim yanımdaki gel.
Siz neredesiniz?
Salak mısın sana?
<laughs>